Rüyada kağıt görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kağıt görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kağıt görmek. Kağıt halis Müslüman için ilim ve hikmete, fasık için tövbeye, fitne ve fesat ehli için cehalet ve çirkinliğe, kendine kağıt verildiğini görmek, hacetinin giderilmesine, kağıt mala ve nakit paraya, senet, tapu senedi ve diğer matbu. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.